Kur'an'da İnsan Tipleri, Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Yazan Rıfat Oral, Seslendiren Ebubekir Babacan. Eseri yayınlayan Evrensel Hafızlar Derneği. yirmi birinci Cüz. Bilgi ve hikmetle hayatı değiştirenler. Yaşadığımız olumsuz olan her şeyi değiştirmek hepimizin idealidir. Bu konuda Kur'an bize yol gösterir. Ayrıca olumlu ve olumsuz örnekler üzerinden konuyu tasvir ederek aktarır. Bu cüzde de bilgi ve hikmetle çocuğunu eğitmeye çalışan bir baba, bilgisizce Allah hakkında tartışmaya giren bir kişi ve savaşta haince davranışlar sergileyen kişiler anlatılır. Birincisi, bilge insan Lokman el-Hakim. İnsanlarla ve kendi çocuğuyla iletişim içinde olan ve onunla konuşan bilge bir insan. Ona El-Hakim sıfatı verilmişti ki anlamı bilgi ve hikmet sahibi demektir. Türkçedeki bilge kelimesi bunu karşılar. Bu cüzdeki Lokman suresinde bilge bir babanın çocuğuyla konuşması aktarılır. Adeta bize bir yöntem verilir. Ey yavrum diye başlar söze ve çocuğuna şunları anlatır. Tevhid inancı, iman bilinci, anne ve babaya iyilik, iyi davranmak, vefa bilinci, namaz kılmak, ibadet bilinci, hep doğrunun, marufun yanında olmak ve onu savunmak tebliğ bilinci, kibirden, büyüklenmekten ve ucuptan kendini beğenmekten kaçınmak, ahlak bilinci. Bu şekilde çocuğunu din, ahlak ve düşünce yönüyle eğitmek ve onda bir bilinç oluşturmak ister. İkincisi, mutaassıp inkarcı. Bilgisizce Allah hakkında tartışmaya giren kişi ise kendisine vahye tabi olsan daha iyi olur denildiğinde, bilakis ben atalarımdan bulduğum inanca uyarım der. Allah şöyle cevap verir. Şeytan onları ateşe çağırsa da mı atalarına uyacaklar? O müşrik kişiye gökleri ve yeri kim yarattı diye sorulsa Allah der ve putları unutur. Bu kişi düşününce tevhid inancına döner. Ama bir takım menfaatleri sebebiyle aklını putlara, putlaştırdığı kişilere sattığında onların peşinden, izinden gider ve hep duygularıyla hareket eder. Yanlışlara devam eder ve sonunda da helak olur. Üçüncüsü, savaşta müminler ve münafıklar.
Savaşın şiddetlendiği ve yenilme ihtimalinin olduğu anda iki tavır anlatılır ve nifak problemine dikkat çekilir. A. Savaşta ve zorluk anında münafıklar. Korkaklıkları ve ihanetleri sebebiyle sürekli insanların moralini zayıflatırlar. Savaş şiddetlendiğinde münafıkça tavırları sebebiyle Allah ve Resulünün bütün vaatleri boşmuş, burada ölüp gideceğiz derler ve savaştan kaçmaya çalışırlar. B. Müslümanca tavırsa işte bu savaş, işte bu zor durum Allah ve Resulünün bize vaat ettiği şeydir. Ya zafer ya şehadet. Allah ve Resulü doğru söyler derler ve en şiddetli hal bile onları korkutmaz. Bilakis imanları ve teslimiyetleri daha da artar, daha da kuvvetlenir. Sahabe-i kiram böyleydi. Bu cüzde de Hendek Savaşı sırasında iki tarafın tavrı aktarılır ve sahabe gibi cesur olmamız, Allah ve Resulüne güvenmemiz, inanmamız gerektiği anlatılır. Kur'an'da İnsan Tipleri, Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Yazan Rıfat Oral, Seslendiren Ebubekir Babacan. Eseri yayınlayan Evrensel Hafızlar Derneği.